Hünkârım, Şeyh Maşuki Efendi'yi getirmeleri için talimat verdim. Biraz sonra huzurunuzda olur gafil.
Âlâ.
Hünkârım, izninizle ben sizleri yalnız bırakayım.
Sen de kal Ahmet Çelebi. Şeyh Maşuki'yi senin de dinlemeni isterim.
Emredersiniz hünkârım.
Herkes duysun, bilsin ki hastalık da, sağlık da insanın elindedir. Bu taun Allah'tan değil, kuldan gelmektedir. Dönüp kendisine bakmayı bilen en büyük ibadeti kendine etmiştir. Veli insan gibi mazhar olumaz zatına hergiz. Ki anı suretin üzere halk ettin edüb insan. Aynı hak oldu vücudum, kaçma ey hak sureti. Hak ile hak ola gör, gel vehmi kov şeytandır. Kalbin Allah olduğu için suretin Rahmandır. Ki mükevvin ismin ey meh, Haliki ekvandır. Kim ki aşk ile vücudun bildiği ve bulduğu bugün, kendi kendi özün yitirmedi, Ulu Sultandır.
Şeyh Maşuki Efendi, seni götürmek üzere emir aldık.
Kimsiniz efendi? Kime götürmek için emir aldınız beni?
Kazasker Ebussuud Efendi'nin emri. Bizimle gelin. Ağalar, güçlük çıkarmayın. İcap ederse zorla götürürüz.
Varın gidin yolunuza. Şeyh Efendi burada bizimle kalacak.
Durun efendiler. Ne yapıyorsunuz? Madem ki Ebussuud Efendi beni görmek istemişler, bu benim için ancak şereftir. Gidelim.
Demek Pir Ali Efendi'nin evladı Şeyh Maşuki sensin.
Böyle bir babanın evladı olmaktan her daim şeref duyarım hünkârım.
Bu yüzden mi babanı hiçe sayıp fitne fesat peşine düşersin?
Babam Pir Ali Efendi ve siz yüce hünkârıma olan hürmetim ebedidir. Ancak bu hürmet beni doğru bildiğim yoldan alıkoyamaz.
Senin doğru dediğin yol, sümme haşa Allah'ın emirlerine karşı gelmek midir? Ve dahi yüce Rabbimi inkar edip, tövbe estağfurullah, küfre düşmek midir?
Söylediklerim birçok insanın hoşuna gitmemiş olabilir. Birçoğu da bana kızmış, gücenmiştir elbet, olabilir. Ancak alemlerin Rabbi olan Yüce Allah'a inkar etmedim. Haşa etmem. Sarf ettiğim her laf onun nüfuz ettiği kalbimden gelir, onun nüfuz ettiği kalplere gider. Karşı geldiğim emirler ise zinhar Allah'ın emirleri değildir.
Nasıl değildir efendi ha? Alenen İslam'ın şartlarını inkar edip ibadeti reayaya zulüm sayarsın. Yemeği içmeyi ibadet dersin.
Doğrudur Ebussuud Efendi. Gözümüzü açtığımız andan kapattığımız ana kadar yaptığımız her şeyden Yüce Rab'be karşı mesulüz. İnsanlara zulmetmez, hırsızlık etmez, haset ve düşmanlık etmez. Kimsenin hakkına, hukukuna, namusuna tecavüz etmez. Ve dahi bunları yapanlara karşı sessiz kalmaz isek, soluduğumuz nefes dahi ibadet olur.
Camilerde, medreselerde başka, burada başka konuşursun efendi.
Ben her yerde doğru bildiğimi söylerim. Kimi kulağıyla dinler, kimi yüreğiyle. Kimi doğruyu görür, kimi yanlışı. Nihayetinde mana aleminde söylenene değil, söylenmeyene bakmak icap eder.
Lafı evirip çevirme efendi. Mana deyip de arkasına sığınma. Vaazlarını bizzat dinledim. Söylediğin her laf sümme haşa İslam'a küfürdür. Kendi mana aleminde nasıl yaşarsan yaşa, ona kimse karışmaz. Ama vaazlar verip reayanın kafasını karıştırıp onları İslam'a düşman edemezsin.
Maşuki Efendi. Hoca Çelebi haklı. Lakin baban Pir Ali Efendi olan hürmetimden ve Hoca Çelebi'nin isteği üzerine senin bu davanı açmadan kapatıyorum. Senin kelleni almam icap ederken seni bağışlıyor ve memleketin Aksaray'a dönmeni emrediyorum. Eğer bir hadiseni daha duyar isem o vakit zinhar hoş görmem bilesin.
Zevcim Lütfü Paşa Vezir-i Azam tayin edildi.